Yani tekrar merhaba arkadaşlar. Yeter gerçekten. Bakın bu son part. Eğer bu son part olmazsa arkadaşlar. Bu arada annemin işi vardı ama ben ondan aldım telefonumun. Videomun kapanmasına rağmen devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Eğer bir daha bir şey olursa dördüncü part çekmem artık. Direkt hepsini silerim bu videoların. Artık dayanamıyorum çünkü. Evet arkadaşlar. Kalem kutumu hazırladım. Şöyle göstereyim. Bir şey eklemedim farklı. Pirtimine koymadım arkadaşlar. Şöyle bir de bant koydum. Böyle simli, çok güzel. Ama başka bir şey koymadım arkadaşlar. Farklı, değişik. O yüzden yani koyalım, kapatalım. Ve hemen yerleştirmesine geçelim arkadaşlar. Değişiklik yapacağım dediğim için arkadaşlar, bunlar farklı bir yerdeydi ama bunu şu şeye koyacağım. Pastel ve boyalarım var. Bunu koyacağım arkadaşlar. Ve bunu koyacağım onun yanına da. Nereye koyacağım biliyor musunuz? Şuraya. Bakalım sığacak mı? Biraz normal olsa da oldu mu oldu. Şimdi Allah'ım inşallah başka bir şey unutmamışımdır koyacak. Devam edelim arkadaşlar. Bak. Yeter bacım sucuk. Sucuk. Yok kalan bölüme de arkadaşlar oldu. Ve şu anda bile çok ağır. Kalan bölüme de sözlüğümü koyacağım. Şöyle. Mağarada tek başına olan kitabımı koyacağım. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle çok güzel bir kitap. Almalısınız. Okuduğum gizemli ve şöyle not defterim. Bunları da arkadaşlar buraya koyduk. Bacım sucuk, şu defterler sığar mıydı buraya? Geri çıkarttım bunları ama yani. Sucukcuk. Bacım susar mısın sen buraya? <gasps> Bakın şimdi bunu seveceğiz arkadaşlar, sığacak. Veya şöyle hiç daralmasınlar. Kalemleri çıkartalım. Sığacak sığacak. Hemen bunları koyalım. Bunları buraya koysak olmaz mı? <laughs> Aa, ya da bunları nereye koyalım biliyor musunuz? Aa, çok güzel bir fikir geldi. Koyuyorum arkadaşlar elimde.
Hatta
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Herhalde.
Ben de hiç görmedim valla. Bunları böyle koyacağız. Sığar mısın sen kış? Sen sığar mısın buraya? Sığdı. Bakın halini göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, burada resim defteri, dosyam, pastel boyam, kalem kutum, sözlüğüm falan, defterlerim. Ve bana 3 yer kaldı. Ha. Ha. Neden böyle bir şey yaptım ben? Sorguluyorum ama cevabını bulamıyorum. Aslında yaptığı kutuyu da şu arkadaşlar tam şu <laughs> koyuyorum ve çok ağır ama çanta. Lol bebekim. Ne koyacağım? Islak mendil ve peçete. Bunları nereye koysam diye düşünüyorum. Şuraya koyacağım. Hatta o zaman ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Aa, hatta o zaman bunu da alalım arkadaşlar. Niye almayalım? Alalım. Yanında burayı kapatalım. Peçetemizle şeyimizi de buraya koyalım. Yani burası boş kaldı. Evet arkadaşlar, çantamı kapatalım. Şimdi diğer şeylere geçelim. Bir şey göstermeyi unuttum bu arada. Stanley'mi götürmeye. Stanley'i götürmeye karar verdim. Bunu yeni aldım bu arada. Göstereyim. Pipetsiz mi götürsem ki kapatıp kapağına? Yok ya, pipet de götüreceğim. Ama bir şey diyeyim mi? Reklam gibi olmasın ama. Ne zaman gelmen Ankamall'den? Saat kaç bakalım? 5 saat olmuş arkadaşlar Ankamall'den gelip. Bunu Ankamall'den aldım. Gelir gelmez oluyor mu diye arkadaşlar bir sürü buz koydum İçine ve hala hiçbiri erimemiş. Şey yapmasın. İçinden duyuyor musunuz sesi? Duyuyor musunuz bilmiyorum ama hala erimemiş arkadaşlar. Bunu götüreceğim. Bir de ve çantamda da oyunu oldu. Bunu nereye koyabiliriz? Bunu elimle götüreceğim bu arada. Şurası sığmaz bu. Sığarsa da ben atamam bunu. <laughs> Çok komik durdu. Koyalım. Ve geçelim başka şeylere. Kıyafet. Kıyafet. Yeni geldiğim için dolabım birazcık dağınık ama arkadaşlar.
Şimdi altına okulda arkadaşlar renkler var. Kırmızı, lacivert, siyah, beyaz. Sanırım bu kadar. Bunlarla kombin oluşturacağız. Aslında ben o afili şeyimi giyerdim ama maalesef giyemiyorum. Neden? Kaplumbağa deden. Çünkü arkadaşlar halk oyunlarında o böyle çok bol olduğu için ayağımın altına, botumun altına geliyor ve benim bunu böyle bu şekilde tutmam gerekiyor ve el kol hareketlerini de yapamıyorum o zaman. O yüzden bir şey giyeceğim.
Sanki şurada etiket varken daha güzeldi.
Şunu alayım ben.
Pipeti bok gibi.
Alabildim. Bakın. Ama bir şey işte ya. Bekleyin, üstüne bir şey bulmam gerek. Bir de beyaz şeyimi giyeceğim. Veya arkadaşlar onun üstüne
Benim hayatımda gördüğüm en değişik.
bir de ya çok acayip, çok <laughs> acayip duruyor. Sus artık. Sus.
Olmaz.
Ederim.
Ama olmaz ki.
Ya.
Tamam sustum.
<laughs>
Ama ben sadece doğruları söylüyorum.
Sus artık. Gidiyorum.
Git.
Anne. Ablam videomu bölüyor. Bir şey söyle şu kızına.
Duyduğunu zannetmiyorum. Çünkü kulaklık var.
Sus o zaman, sus.
Olmadı bu kombin.
Bunu <laughs> arkadaşlar ne güzel şov yaptı. Ya cıvıtma beni. Bunu giyeceğim işte. Başka ne var?
Çok iticisin.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kalan bir şey.
Şükür bitti.
Hiçbir şey unutmamışımdır. Bay bay.
Soluğunu unutmuşsun.
Görüşürüz.